Haftanın son gününden Kripto Trend programından herkese merhabalar. Bitay YouTube kanalı üzerinden hafta içi her gün saat 5 itibariyle karşınızdayız ve şimdi de yine Kripto Trend programında teknik analizin ve temel analizin yapıldığı Bitay Araştırma Birimi uzmanı Sevcan Dedeoğlu eşliğinde günün değerlendirildiği programımız başlıyor ve Kripto Trend başlıyor. Evet Sevcan, nasılsın?
İyiyim Gülşah, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Haftayı seninle birlikte açmıştık ve yine de haftayı seninle birlikte kapatıyoruz. Bugün Cuma. Nasıl bir hafta geçti dersek aslında olumlu ve pozitif yanlarının yansıdığını gözlemledik kripto tarafına.
Evet.
Hemen istiyorum şimdi yönetmenimden bir bakalım terminalimizde ne durumda. Evet, terminale baktığımız zaman harika. 44.800'e kadar yükselen bir Bitcoin var. 45.000'e doğru yolculuk başladı.
Yolculuğumuz var. Belki yayın esnasında da kırılabilir diye umut ediyoruz.
Evet. Ethereum tarafında da oldukça yeşil olduğunu gözlemliyoruz. %5'lik bir yükseliş hakim. Evet, yani şöyle baktığımız zaman %5, %4, yine %2'lik, yani genel manada aslında toparlanmaların yansıdığı bir grafikte karşı karşıyayız.
Evet.
Şimdi haftanın başında seninle birlikte konuşmuştuk. Aslında global tarafta da yeşil grafiklerin hakim olmaya başladığını, o baskılanmanın artık kalktığını konuştuk.
Hı hı.
Şimdi haftanın son günündeyiz. Şimdi globali değerlendirecek olursak neler yaşandı? Hafta sonuna nasıl giriyoruz?
Evet. Aslında baktığımızda şimdi her ne kadar Fed'in faiz artışı kapıda olsa bile biz riskli varlıkların da yükseliş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Bu ABD endeksleri başta olmak üzere. Baktığımızda zaten kripto para piyasasına kalkıp giden bir piyasa hali söz konusu.
Evet.
Biz 2000, eğer bugün ABD endeksleri günlük kapanışlarını da eğer pozitif gerçekleştirirse 2022'den bu yana ilk defa başından itibaren ilk defa 2 hafta üst üste pozitif kapanmış olacak. Bu önemli aslında ama genelde böyle zamanlarda da biraz tersini düşünmek de gerekiyor. Çünkü baktığımızda hala devam eden bir savaş var ve hala hep böyle savaşın olmayacağını düşündük, oldu.
Evet.
İlerlemeyeceğini düşündük, ilerledi. Müzakereler bir an önce konuşulur ve masada halledilir diye düşünmüştük. Müzakereler hala sonlanmadı. Artık geldiğimiz noktada G20'den Rusya'nın çıkarılması gibi durumlar da konuşuluyor. Dolayısıyla riskler var ama piyasalarda, kripto para piyasası da yükselmeye devam ediyor.
Evet.
Böyle zamanlarda biraz tersini düşünmek gerekiyor aslında. Ben piyasaların daha negatif olduğu zamanlardan değil, böylesine hep beraber her şeyin yükseldiği zamanlarda daha çok tedirginlik duyuyorum. Tam tersi bir haber akışı olur diye.
Senin bir sözün vardı daha önceki programlarda. Herkes alırken sen sat, herkes satarken sen al söylemi mi gerçekleştirmesi lazım aslında yatırımcının?
Ya kesinlikle en sağlıklı olan o. Biz aslında daha önce bu yayınları yaparken hep böyle 41 bin ve 42 bin bandında aşağı yukarı aşağı yukarı diye bir aslında yatırımcıların bizi izlerken belki de takip ederken sıkıldığı günler geçirmiştik. Ama aslında o dönemler gerçekten Bitcoin'in istiflenmesi gereken, hani alıp atılması gereken veya beğendiğimiz projelerin hep zaten orada temel analize daha çok ağırlık vermiştik. Projelerdeki güncellemeyi ele almıştık. Hani bunları beğenenler gerçekten portföy yatırımı gibi alıp şimdiden sepete eklesinler diye bilgilendirmede bulunmuştuk. Ki zaten o zamanlar alanlar şu anda çift haneli getirilere ulaştılar bile. Baktığımızda son haftada bile çift haneli getirilerin oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Hem altcoin tarafında hem de bütün piyasa tarafında.
Evet, şimdi savaş illaki çok fazla etkiledi. Tüm piyasaları etkiledi ama ilk savaşın çıkışıyla birlikte ilk olarak aslında Bitcoin tarafı gerçekten kripto piyasası tarafı gerçekten ciddi bir geri çekilme yaşadı. Fakat BlackRock'ın CEO'sunun da söylediği gibi bu savaşın ardından hemen kendini daha sağlıklı bir şekilde toparlayan ve işte bu bağışlar olsun, Rusya'ya yaptırımların ardından yine Bitcoin tarafının, kripto tarafının çokça konuşulmasıyla birlikte aslında hemen bir Bitcoin'in 43'e kendini attığını da gözlemledik.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi gün itibariyle baktığımız zaman Ethereum tarafı da 3000 dolar seviyesinin üzerinde kendini taşıdı.
Evet.
Şimdi artık biz kripto piyasası olarak güvenli alandayız diyebilir miyiz Sevcan?
Aslında tam olarak güvenli alan, yani alış için bize gerçekten bir fırsat var. Çünkü neden? Biz zaten 41-42 bin dolar seviyesinden itibaren bir aslında alınabileceğine dair hep yatırımcıları burada bilgilendirdik. Şu anda da alınıp gerçekten 48 bin ve 51 bin aralığına kadar bir Top sürülebilir ve eğer 48 ve 51 bin seviyesinden de bize eğer geçit verilirse, oradan da boğalar üstün gelirse gerçekten bizenin 69 ve 70 bin dolar seviyesine çıkmayı hedefleyebiliriz. Ama bu süre zarfında biz ne göreceğiz? Bu savaşın devam eden manşetlerini göreceğiz. Ve Rusya borsası açıldı ama sınırlı bir biçimde açılmıştı.
Evet.
Tamamen işlevselliğini kazandığı durumdaki piyasalara bakmamız gerekecek. Zaten FED faiz artışı var Mayıs ayı itibariyle. Nisan ayı sonunda başlayacak. Dolayısıyla aslında
Mart'ı atlattık, şimdi Mayıs'ı mı bekliyoruz FED tarafından, değil mi?
evet, kesinlikle Mart'ın teması FED faiz artışı olacaktı ki konuşuldu. Savaş da çokça konuşuldu. Ama şunu da belirtmekte fayda var. Önümüzdeki Nisan ayı da aslında vergilendirme dönemi Amerika'da. Ve biz geçtiğimiz yıl aslında 2021'de her şey yolunda giderken biz Nisan ayında itibaren metriklerin bozulduğunu görmüştük. Ve zaten periferisine de gelen 23 Nisan'da başlayan bir geri çekilme dönemine Mayıs ayı ile beraber iyice geri çekilen bir piyasayla karşı karşıyaydık.
Evet.
Genelde vergi döneminde ABD'de aslında bu o zaman şu anda var olan vergi formlarında da kripto ve NFT'lere dair yer açılmaya da başlandığı için insanlar bu vergi döneminde ellerinden kriptoları çıkarma eğiliminde olabiliyorlar. Şu anda da aslında bir takım pozitif ayrışma görüyoruz biz kripto para piyasasında. Kârda olan yatırımcıların satış yapabileceği bir dönem var. Ama bir yandan da Texas gibi eyaletlerden gelen işte artık kripto vergi ödemelerinin de Bitcoin'le yapılabileceğine dair çalışmalar da var. Pilot olarak da bunlar da yürürlüyor, geliyor.
Evet.
Dolayısıyla bunların yine çarpışmasını izliyor olacağız.
Aslında güzel haberler gerçekten Bitcoin tarafından alıyoruz. Senin de biraz önce söylediğin gibi. Bir tane daha haber akışı vardı bugün gündemde. Rusya'dan gelen aslında gaz ihracatında Bitcoin kabulü haberi oldu.
Hı hı. Evet.
Sen nasıl değerlendirirsin bu haberi?
Hı hı. Aslında Rusya hali hazırda şu anda rublesi başka hiçbir yerde geçmediği için ve zaten sanctionlarla ve dolarla da ihracat yapma kanalları tıkandığı için öncesinde dedik ki ve bu savaş başladığı andan itibaren şunu da söylemekte fayda var. Rusya Avrupa'ya gaz transfer etmeye devam ediyor aslında. Savaş var, Rusya'ya bu kadar yaptırım uygulandı ama Rusya'nın gönderdiği petrol ve gaz, doğal gaz kullanılıyor Avrupa'da. Yani kimse bundan vazgeçmedi.
Evet.
Dolayısıyla dedik ki madem öyle ben size gazı gönderiyorum, zaten kesmedim, okey, siz de bana rubleyle veya altınla veya dostum olan ülkelerle, ben Türk lirası, altın gibi veya onların yerel para birimiyle yuan gibi para birimlerini tercih edebilirim. Bunun dışında Bitcoin'i de tercih edebileceğine dair bir haber geldi Rusya tarafındaki bir üst düzey yetkiliden, aslında milletvekilinden. Dolayısıyla bunun etkisiyle beraber biz dün akşam saatlerinde piyasada gerçekten yukarı doğru ivmelenme gördük. Çünkü böyle bir noktada
Fiyatın yukarı yönelmesine etki yaptı değil mi bu haber?
etki var aslında ama çift taraflı değerlendirilmesi gereken haberlerden bir tanesi bu.
Evet.
Çünkü aslında bu piyasa bu haberi sevdi ve aslında hani buradaki dış ticaretin Bitcoin'e yapılabilecek olması haberi de gerçekten hani yıkıcı ve dönüştürücü bir haber.
Evet.
Ama arkasında bunun olup olamayacağına baktığımız zaman da şu anda kripto para piyasası her ne kadar 2 trilyon dolar seviyesine biz ulaşmış olsak da Bu tarz ihracatları gerçekleştirmek için hala küçük bir piyasa. Ne yazık ki bu elde var bir. Ve ikincisi bizim ikna edemediğimiz aslında Christine Lagarde var ve aslında o da sürekli Rusya'nın sanctionları, yani bu yaptırımları kripto paralarla deldiğini söylüyor. Ve işte kripto paraları kullanıyorlar, yaptırımlarda ihlal ediyorlar diye sürekli dizlerini dövüyor.
İhlal ettiğini, evet.
Halbuki Chainalysis diye bir blok zincir veri şirketinin de yaptığı bir görüşme vardı kendisiyle. Hani yapmıyorlar, delmiyorlar, biz blok zincir üzerine zaten analiz ediyoruz, zaten çok hani küçük bir piyasa bu yaptırımlara delebilmeleri için gibi ikna konuşmaları olsa da bunun kabul edilmediğini görüyoruz.
Evet.
Şimdi dolayısıyla bu regülasyon tarafı hani bu haberin üzerine çok daha negatif kripto para piyasasının üzerine dönebilir. Dolayısıyla biz şu an bunun kısa vadeli yükseliş etkisini gördük ama regülasyon cephesinden bu habere dair bir haber akışı gelmedi. Kaldı ki şu anda zaten sadece önerme noktasında alan bir haber bu. Yani söylem etkisi var şu anda piyasada ama yine de piyasayı 45 bin dolar seviyesine kadar götürmeye yetti.
Evet Sevcan, şimdi 45 bin dolardan söz etmişken hemen dilersen teknik tarafa bakalım. Yeni bizim için destek direnç seviyeleri hangisi olacak? Hem Bitcoin'e bakalım hem de Ethereum tarafını değerlendirelim.
Evet. Evet, biz şimdi Cuma gündeyiz ama haftalık kapanışımızı pazar gecesi sabaha karşı 3'te, yani pazartesi sabahın 3 saatinde gerçekleştiriyoruz. Kripto para piyasasında şu anda Bitcoin haftalık grafik üzerindeyiz. Çünkü bizim için önemli olan nokta aslında haftalık grafik üzerinde mavi ile renklendirdiğim bir 8 haftalık hareketli ortalamam var. Uzaktan da bakacak olursak eğer bu grafiğe 8 haftalık hareketli ortalamanın üzerine geçtiğimiz noktada Bitcoin fiyatının yükseldiğini daha öncesinde görmüştük. Bu Ağustos 2020'de gerçekleşmiş ve üzerine geçtiğimiz andan itibaren büyük bir yükseliş var. Sonrasında Temmuz ayında piyasanın toparlandığı noktada da yine 8 haftalık hareketli ortalamanın üzerine çıkan fiyatların kalıcılık sağlamasıyla beraber yükselen bir piyasa var. Aynı hareketi biz bu haftada da görüyoruz. Şimdi beklentimiz gerçekten 43 bin dolar seviyesinin aşağısında bir haftalık kapanışın gelmemesi, 42.500'ün kaybedilmemesi Bitcoin için bu hafta sonundan. Günlük grafik üzerine de eğer bakacak olursak da biz günlük grafik üzerinde neyi görüyorduk? Bitcoin fiyatının beyaz bir üçgen içerisinde sıkıştığını görüyorduk ki buradan artık ard arda son 4 günde yaktığı yeşil mumlarla çıkıyor ve an itibariyle 44.900 dolar seviyesine kadar geldi. Artık 45.000 dolar seviyesinde kırılması an meselesi. Önümüzde ne var? Fibo'nun 382 seviyesi olan 46.800 var. Bu oldukça önemli olacak, bu direnci kazanıp kazanamamak ve ondan sonra da aslında 200 günlük hareketli ortalamamızın bizim 48.300 dolar 270 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Önemli direnç seviyelerimiz bunlar. Ama her şeyin iyi gittiği ve bu alım yönündeki heyecanın devam etmesiyle 51.000 bu dirençlerin kırılmasıyla beraber 51.000 dolar seviyesi piyasada beklenebilir.
Ama 51 binden sonrası esas önemli olacak. Buradan geri çekiliyor muyuz yoksa yükselmeye devam edebiliyor muyuz? Önümüzdeki menzil, yani önümüzdeki bakış açımızdaki şu andaki fiyat seviyeleri bunlar. 42.500 dolar seviyesinin kaybedilmesi biz yeniden 40.000 dolar seviyesine kadar geri çekecektir. Bunu da hatırlatalım Bitcoin tarafı için.
Evet, şimdi Bitcoin'i konuştuk. Ethereum'a da baktık mı? Bakalım dilersen.
Bakalım.
Ethereum'a da.
Ethereum'un grafiğini de paylaşıyorum. Aslında biz hafta içinde de yaptığımız yayınlarda, hem hafta başında yaptığımız hem de sonrasında Berkant'la yaptığımız yayınlarda da Ethereum'un Bitcoin'e göre daha iyi gittiği günler oldu. Bunun da etkisiyle beraber altcoin tarafında da alışların hızlandığını gördük. 3100 dolar seviyesinin üzerindeyiz şu an itibariyle. Fibo'nun 382 seviyesi olan 3175'ten destek alarak bu desteği kaybetmemesini istiyoruz tabii ki de Ethereum'dan. Ve buradaki sıkışmadan sonraki gidecek olan fiyat seviyeleri de başta 3300, ardından da 3900 dolar seviyesi olacak Ethereum için. Ama Ethereum'da şu an daha aslında nispi bir biçimde ayrışmasına sebep olan temel tarafta da Ethereum 2.0'a doğru giden ekosistemde merge diye bir güncelleme birleşmesi oldu. Bunun da etkisiyle beraber alıcıların daha kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. 3175'e tutunması gerektiğini söyledik. 3050 dolar seviyesi de bizim ana destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor Ethereum'da. Ethereum'da.
Evet Seycan, Ethereum'un ardından şimdi seninle pazartesi günü yaptığımız, hafta başında yaptığımız programda aslında lider olarak gördüğümüz bir AVAX vardı.
Hı hı.
%10'luk, %20'lik bir hacim kazandığını, yukarı yönlü ivmelendiğini gördük.
Evet.
Şimdi altcoin'lere bakacak olursak hafta başından hafta sonuna cuma gününe kadar AVAX'ta yine aynı durum söz konusu mu?
Hı hı.
Bir de yine de bu yarışta bayrak kapmaya çalışan diğer altcoin'ler hangisi oldu?
Evet. Aslında baktığımızda biz haftanın yıldızı olarak pazartesi günkü yayında AVAX'ı ön plana çıkarmıştık. Çünkü arka tarafta da zaten Barcelona'da gerçekleşen bir Avalanche Summit vardı.
Evet.
Oradan da oldukça haber akışları geldi.
Fan token'lar bu ara atağa kalkabilir mi Dünya Kupası ile birlikte?
Evet, aslında dünkü maalesef biz yenilmiş olsak da Portekiz'e karşı futbol camiası oldukça dinamik.
Evet.
Tam da aslında fan tokenların arkasındaki proje olan Chiliz'den de yayın öncesinde yeni bir haber geldi. Her çeyrek dönemde zaten Chiliz arkasında bir burn mekanizması çalışır. Onun duyurusunu henüz yapmadılar ama 31 Mart tarihinde gerçekleşecek olan bir güncelleme var. Bu daha testnet aşamasında, mainnet aşaması, ana ağda gerçekleşmeyecek ama onun da pozitif etkisini zaten biz yayın öncesi hemen kısa süre içerisinde gördük.
Evet.
Onun da grafiğini getirdim. Chiliz'e bakalım.
Harika.
AVAX'a da bakmamız gerekiyor çünkü %10'luk bir getiriyle haftayı aslında bize kazandırdı.
Ve AVAX'ta aslında önemli bir projenin haberi de geldi. Bir masaüstü ve aynı zamanda cep telefonunda kullanılabilecek olan Core isimli bir wallet, yani cüzdan uygulaması geliştirildiğini açıkladılar. Ve aynı zamanda da AVAX'ın kendi cüzdanı olacak.
Ne işe yarayacak mesela bu cüzdan?
Yani bizi şu anda bir coin'i token'ı olmayan belli cüzdanlar var. MetaMask ki bunların aslında en başlıcası oluyor. AVAX'ın artık kendi ekosistemini, yani Avalanche ağı üzerinde oluşturduğu bir mobile cüzdan wallet var. Yani herhangi bir kripto yatırımcısıysanız AVAX'ınızın olup olmamasına bağlı olmaksızın siz onu, ki zaten aslında vardır Türk yatırımcısına, yani kripto ilgi duyan Türklerin AVAX yatırımı bir miktar oluyor genelde.
Evet.
Türk insanı seviyor. Cep telefonlarına ve bilgisayarda kullanabilecekleri bir cüzdan uygulaması bu ki oldukça önemli olacak. Şunu da aktarmakta fayda var. Madem böyle fan tokenlardan ve futbol kulüplerinden de gittik. Fenerbahçe'de token çıkaran kulüplerimiz arasında. Fenerbahçe'nin token'ı da Avalanche ağına taşınacakmış. Buradan da yine Fenerlere selam olsun diyelim. Ben Fenerli değilim ama bu haberin etkisiyle beraber de selam söylemek istedim.
Evet.
AVAX'ın bir grafiğini getirdim ben. AVAX'ın çünkü Ethereum üzerindeki varlıkları kendi ağına çektiği bir köprüsü var. Ve önümüzdeki dönem gerçekten bu köprüleri daha daha konuşacağımız bir 2022 yılı olacak. Avalanche bunların başında ve Polygon, yani Matic ağı, Solana bunların aslında başlıcası olacak. Dolayısıyla bu grafikle beraber başlıyoruz. Avalanche burada mavi renk ile renklendirilen olan ve biz zaten burada kilitlenen değerin, yani Ethereum üzerinden, ağı üzerinden varlık transferinin oldukça ivmeli bir biçimde gerçekleştiğini görüyoruz. Ve cüzdan uygulamasından da bahsettik. Bu yeni gelen bir güncellemeydi. Buradan da eğer teknik tarafa geçeceksek de bir yükselen paralel kanal içerisindeyiz. AVAX ağı için ve 86 dolar seviyesi benim güncel fiyat seviyem. Yeşil bir minör trende tutunarak ilerliyorum ve aslında grafikte bana bayrak formasyonu da oluşturmuş durumda. Daha önce belirlediğimiz 110 dolar seviyesine ve onun da periferisine 125 dolar seviyesinde AVAX'ın önündeki yükseliş trend hedefleri vardı zaten. Ve bahsettiğimizde de 76 dolar seviyesinin AVAX'a destek olduğunu da görüyorduk. Bu bayrak formasyonunun yukarı yönlü kırılmasıyla beraber de aslında 110 dolar seviyesine gidebileceğini şu anda bize gösteriyor. Ve fan tokenlardan bahsetmiştik. Dolayısıyla Chiliz'e bakmak gerekiyor. Chiliz'de an itibariyle bir üçlü dip formasyonu oluşturmuş aslında bize. Bu üçlü dip formasyonu yukarı yönlü gidiyor. Şurada gördüğümüz bugüne ait mum aslında gelen güncelleme haberiyle beraber gerçekleşti ve yeşil bir trende tutunarak ilerliyoruz. Üçlü dibin hedefi aslında 0.35 olacak, 0.35 dolar seviyesi olacak ama onun öncesinde 0.30 dolar seviyesi de bizim önümüzdeki kırmamız gereken hedefler ve buradan satış almamamız gereken, buradan kırarak yükselmemiz gereken seviye olacak. Destek seviyesi olarak da 0.20 seviyesini belirleyebiliyoruz Chiliz için.
XRP'ye değinmek istiyorum çünkü XRP'nin dava süreci her ne kadar geri çekilmiş olsa da 4 Nisan ve 11 Nisan tarihleri arası oldukça volatil olacak. Volatilite her iki yönlü olabilir. Ama şu anda biz XRP'de pozitif bir biçimde ilerliyoruz ve bu pozitif etkiyi de aslında dava günlerinin geldiği, savunma günlerinin geldiği günlere kadar da tutabiliriz. 0,84 şu anda bizim güncel fiyatımız. Yeşil minör bir trende tutunarak ilerliyoruz. Hedefimiz dava sürecine kadar pariteye doğru bir ilerleme kaydedilmesi. Ama dava sürecinde savunmaların negatif gitmesi durumunda da aslında yapılması gereken şey bu seviyelerde XRP taşıyan yatırımcılarımızın o zaman daki pozisyonlarına göre ya satış yapıp ya da yeniden maliyetlenerek yukarı doğru bir top sürmeye devam etmeleridir. Ki aslında mahkeme tarafından da beklediğimiz şey pozitif haber akışı olduğu için biz Nisan ayından itibaren artık XRP için paritenin üzerinde, yani 1 doların üzerinde bir fiyat skalası bekleyebiliriz.
Evet Sevcan, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hafta sonuna giriş yapıyoruz.
Hı hı.
Bu hafta sonu nasıl geçecek? Acaba Bitcoin 45 bin dolar seviyesinde olacak mı?
Hı hı.
Gerçekten hani kritik ve heyecan verici. Hani 40 bin doların üzerindeki fiyatlanmaya başladığı zaman hareketlilik bu artık piyasanın böyle heyecanlı noktalarına geliyor.
Evet.
Seninle hep konuşuruz aslında FOMOlanma duygusunu.
Hı hı.
Birazcık hafta sonu için hem FOMO duygusunu biraz anlatalım.
Evet.
Nasıl bir pozisyon ve hareket sağlasınlar yatırımcı? Biraz bunları konuşarak programı sonlandıralım.
Evet. Aslında baktığımızda gerçekten bir FOMOlanma söz konusu ama biz daha çok küçük yatırımcılardan ziyade kurumsal yatırımcıların FOMOlandığını görüyoruz. Bu da aslında piyasadaki iştah ve alımların kuvvetlenmesine sebep oluyor. Bunun arkasına aslında baktığımızda şu anda Glassnode verilerini de birazdan paylaşabilirim tam bu FOMOlanmanın üzerine.
Evet.
Çünkü borsalardaki Bitcoin oranı olabildiğince az seviyeye, 2018'den bu yana en az seviyeye ulaşmış durumda. Bu zaten Bitcoin üzerindeki satış baskısını kaldırıyor. Ama onun arkasında nasıl FOMOlanma var? Bizim Kanada'da var olan bir ETF'imiz var. Bu Kanada'da Purpose ETF'i ve bu ETF de şu anda varlığı altında, yani yönetimi altında 28 bin Bitcoin'in üzerine çıkmış durumda. En yüksek seviyeye ulaştı. Ve BITO isimli ABD'de listelenen bir türev piyasa ETF'i var. Onun da yine varlığı altındaki Bitcoin miktarı artmış durumda. Dolayısıyla kurumsal fonlar ve kurumsalların alım yönünde eğilim gösterdiğini görüyoruz. Ve aslında şu anda temelli bir biçimde yükselmemizin de sebebi Bitcoin'in bir stablecoin projesi olan bir proje tarafından da rezerv para birimi olarak tutulması ki bu da aslında Luna oluyor. Stablecoin'in adı da Terra. Ve baktığımızda 1 milyar dolar değerinde Bitcoin alımı yapacağını açıkladı bu firma bize.
Evet.
125 milyon dolarlık değerinde bir sağladı bile aslında.
Hareketlilik sağlar mı?
125 milyon dolarlık bir alım yaptılar şu anda, rezervine ekledi. Ben Bitcoin rezervi olarak 125 milyonluk aldığını açıkladı. 1 milyara kadar arttıracak bunu ama bunun zaten geniş bir takvimi var. Yani Şimdi almaya başlıyorum, bir hafta içerisinde alıp tamamlayacağım gibi bir söylemleri yok. Zaman içerisinde periyodik olarak gelecek ve dolayısıyla bunun da etkisi aslında, yani kurumsalların bu kadar alması, stable, yani arkada rezerv olarak bunun tutuluyor, Bitcoin'in tutuluyor olması piyasayı ivmelendirdi. Dolayısıyla alış güzel. Bu Glassnode verisini de aslında paylaşabilirim. Sonrasında aslında korumamız gereken destek seviyesinde söyleyelim.
Evet. Bir de soru geldi. Sonrasında da bir storage analizi istemişler.
Hı.
Dilersen Erhan Bey'in de bu isteğini de gerçekleştirelim.
Tabii ki.
Şöyle bir haftaya girerken.
Tabii. Ben aslında Bitay araştırma adını açtığımızda yeni bir Twitter sayfamız var. Bitay Türkiye Twitter'ından ayrı olarak açtık bunu. Çünkü gece gündüz demeden biz araştırma ve araştırma tarafında çalışan insanların hayatı maalesef ekran başında geçiyor. Biz de anlık olarak bildirimlerde bulunmak için bir Bitay araştırma Twitter'ı açtık. Ve buradan da anlık olarak hem grafikleri hem de haberleri iletiyoruz bizi takip edenlere. Buradan da paylaştığımız bir Glassnode verisi var. Az önce bahsettiğim gibi Eylül 2018'den bu yana en düşük Bitcoin'e sahip merkezi borsalar. Dolayısıyla satış baskısı kalkmış durumda. Bunun da haricinde Purpose Bitcoin'in de 28.000 Bitcoin'e ulaştığını görüyoruz ve bu aslında en yüksek seviyesine ulaşmış durumda. Dedikten sonra kurumsalların FOMO'landığını anlattık. Storj analizine de bakalım. Storj aslında Web3 tokenlarından bir tanesi bizler için. 1.18 dolar seviyesinde şu andaki güncel fiyatım, daha öncesinde iğne atılmış 1.27 dolar seviyelerine kadar maalesef ki kalıcı olmamış. Şu anda yeniden o seviyeye çıkmaya çalışan bir Storj'la karşı karşıyayız. Baktığımda güzel bir yatay, yani yükselen trend var. Açısı çok yüksek olmasa da bu trende tutunarak ilerleyen bir Storj'la karşı karşıyayız. Ondan sonra 0.27 dolar seviyesi ilk çıkmamız gereken seviye olacak ve ardından da 1.40 bizim şu artık aşağı bölgede kalan, bu bölgede kalan aşağı fiyatlamamız, yani düşüş fiyatlamasını sonlandıracağımız seviye olacak. Yükseliş için 1.40'ın üzerinde kalması gereken ve 1.40'ın üzerinde ilerlemesi gereken bir fiyatla karşı karşıyayız. Sadece bunlara bakacak olsam bile benim destek seviyesi olarak da şu an 0.98, yani 1 dolar seviyesinin Storj için destek olduğunu da söyleyebiliriz. Evet Sevcan, çok teşekkür ediyoruz
Günü değerlendirdiğin için ve hafta sonunu da değerlendirdiğin için aslında.
Hı.
Zaten pazartesi günü yine birlikte olacağız.
Yine birlikteyiz. Umarım bu yeşil grafikleri bırakıp yeşil grafiklerle açmak istiyoruz.
Acaba evet, gerçekten heyecanlı bir hafta sonu aslında yatırımcıyı bekliyor.
Kesinlikle.
Şimdi herkes 45 bin dolar seviyesinde gözü kulağı olacak.
Hı.
Muhtemelen gönül istiyor ki 45 bin dolarla pazartesi günü yayını açalım.
Evet, 45 üstü böyle şey 48'e doğru gitmiş olan bir fiyat seviyesini görmeyi isteriz.
Belki de üstü de olabilir, değil mi?
Ama gerçekten de şu anda piyasada negatif haberleri göz ardı eden piyasa koşulları var. Hani Yani faiz artana kadar, bu savaş koşulları gerçekleriyle sert bir biçimde yüzleşene kadar biz alıp satmaya devam edelim eğilimi var.
Evet. Bir hız kazandığını görüyoruz değil mi?
Bütün piyasalarda işte böyle korkutucu olan da tam da bu olur zaten.
Son 1-2 haftadır.
Hani böyle bir eğilimden sonra gelir. Dolayısıyla hani şu an için biz önümüzdeki hedefleri zaten 46.800, 48.000 ve 51.000 olarak nitelendirdik. Hani daha üstü için gerçekten piyasaya ve bu makro verilere bakmak gerekecek.
Evet, çok teşekkür ediyoruz ve bugünlük programımızın sonuna geldik. Hafta başında pazartesi günü itibariyle saat 5'te Bitay YouTube kanalı üzerinden canlı canlı karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın, iyi hafta sonları diliyoruz ve kazançla kalın.
Türkiye'nin global kripto para borsasına davetlisiniz. Ben gelirdim ama giyecek elbisem yok. Saat de geç oldu ya. Neyse başka zaman artık. Arkadaşlara sözüm var. Olmasa gelirdim. Ne giysem, kiminle gelsem, saat geç mi diye düşünme. Keyfine bak. Türkiye'nin global kripto para borsası Bitay'da istediğin kıyafetle, istediğin saatte, istediğin yerden kolayca yatırım yapabilirsin. Ayrıca e-devlet güvencesiyle kayıt, 50'den fazla kripto parada işlem ve 7/24 telefonla ulaşılan müşteri hizmetleri.